Bir zamanlar bu taştan binaların bulunduğu bölgede zenginlik içinde bir yaşam vardı. Burada yaşayanlar gösterişli evlere sahiptiler. Taş işçiliğinde ustaydılar. Ancak onlar bu zenginlikleriyle şımardılar. Bu evlerde sonsuza dek yaşayabileceklerini sandılar. Binalarının onları her şeyden koruyabileceği yanılgısına kapıldılar. Gönderilen elçileri yalanladılar. Hak yoldan yüz çevirdiler. Dağlardan oydukları ihtişamlı evler bugün dahi sapasağlam duruyor. Ama bugün o insanların hiçbiri yok.
Hepsi toprağa karışıp yok oldular. Binalarını yapmada kullandıkları teknoloji ve zenginlikleri onları yok olmaktan kurtaramadı. Hem dünyada hem de ahirette kaybedenler oldular. Peki Semud kavmi nasıl helak oldu? Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Semud'a gelince biz onlara doğru yolu gösterdik. Fakat onlar körlüğü hidayete tercih ettiler. Böylece kazandıkları şeyler yüzünden onları alçaltıcı azabın yıldırımı yakalayıverdi. İman edenleri ve sakınanları ise kurtardık.